Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan ayımız çok lezzetli bir şekilde devam ediyor. Bugünkü tarifimse pancarlı yeşil mercimek salatası. Hemen yapmak için malzemelerimizi sayalım. Bu tarifimde yeşil mercimek, tane mısır, baharat çeşitleri, nar ekşisi, limon suyu, zeytinyağı, karışık turşu, pancar ve yeşil elma kullanıyorum. İlk malzememiz yeşil mercimek. Paketimizi açıyoruz. Haşlamak için şimdi tenceremin içerisine dolduruyorum. Evet, suyumuzu da ekleyelim. Ocağımızın altında açalım. Kapağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde yaklaşık 20-25 dakika yeşil mercimeğimizi haşlıyoruz. O haşlanırken de diğer malzemelerimizi hazırlayalım. Yeşil elmamızı alıyoruz. Ortadan ikiye keselim bu şekilde. Tekrar ikiye kesiyorum. Ve ortasındaki çekirdekli olan kısımlarını alıyorum. Bu şekilde hem renkli bir görüntüsü olacak ve aynı zamanda da yeşil elmanın güzel bir antioksidan özelliği var. Bu da kabuklarında. Şimdi mercimeğimi de kontrol edeceğim. Evet, güzelce haşlandı. Şimdi mercimeğimizi süzdürelim. İyice süzdürdükten sonra şimdi karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz. Yeşil elmalarımızı ekliyoruz. Pancar turşusunu büyük olanları bu şekilde doğruyorum. Diğerlerini içerisine ekleyebiliriz. Pancar turşusundan sonra karışık turşudan da ekliyorum içerisine. Ve sıra geldi tane mısıra. Paketimizi açıyoruz. Şimdi bunu da süzeceğim. Renkli güzel bir salata. Aynı zamanda da doyurucu. Şimdi bütün malzemelerimizi karıştıracağız. İçerisine de zeytinyağı ve nar ekşimizi de ekleyelim. Biraz tuz ekliyorum içerisine. Biraz kekik. Kuru nane, pul biber, bu tarz baharatları da ekleyebilirsiniz dilerseniz. Sıra geldi limon suyuna. Ve zeytinyağı.
Şimdi hepsini güzelce karıştırıyorum tekrardan. İçerisine koymuş olduğumuz elma güzel bir hafiflik ve ekşilik de veriyor. Diğer malzemelerle bütünleşmesini sağlıyor. Şimdi salatamızı güzelce karıştırdık. Artık servis tabağımıza alabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi pancarlı yeşil mercimek salatamız servise hazır. Siz de bu salatayı yaparak tüm sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Hayırlı iftarlarınız olsun. Hoşça kalın, afiyetle kalın.